Ananı satayım. Ay küfür yoktu değil mi? Buna... Lan şu kadar biz vagonla iteceğiz valla. İttik git ittik. Ana. Vagonla şu zıkkım. Ulan! Ben senin treni yapayım. Buradan geldik. Buradan gittik gittik. Yol sonum bu kadar mı? Oraya, oraya, oraya kadardı. Şuradan girdik. Oradan gidiyor, gidiyordu lan. He, oradaki yola gidiyordu. Görüşürüz. Daha dinlemeye kadar olsun. Canlı Minecraft yazın. Göstereyim size. Nerede Minecraft, Minecraft, Minecraft. Minecraft nerede? Ay. Google amca Play'imiz yengemiz nerede? İnternet olmadığı için. İnternet değil. E, internet açarsa çok şey yapıyor. Reklam gösteriyor. İnternetsiz oynayın. Değil. Size şöyle bir hat şunu verecek. Hı hı. Lan kötü diyen olmuş şu salak.
Bunları kendiniz çalıyorsunuz. Yeni güncellemeden sonrası değişti her şey. Kendiniz yap. Eskiden böyle bir şeyler vardı. Şimdi kendiniz. Bunu oynayan var mı? Çok oynadım ben. Ne? Block Mike. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi. Bay bay.